Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Sinem Ünsal, Ozan Akbaba'dan neden vazgeçtiğini gözyaşlarıyla anlattı. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Son dönemde rol aldığı projelerle büyük beğeni toplayan, güzelliği ve şıklığıyla göz kamaştıran başarılı oyuncu Sinem Ünsal, özel hayatında yaşadığı büyük değişimi ilk kez anlattı. Uzun süredir birlikte olduğu ve evlendiği iddia edilen oyuncu Ozan Akbaba'dan ayrılan Ünsal, bir dergiye verdiği röportajda gözyaşlarını tutamayarak neden vazgeçtiğini tüm samimiyetiyle anlattı. Sinem Ünsal'ın bu sözleri magazin camiasını şok etti. Teslim olmak kolay olmadı. Ama bir kadın için her zaman yanında olan bir adam tarafından duygusal olarak yalnız bırakılmak en büyük terk edilmedir, diyen güzel oyuncu, yaşadığı duygusal çöküntüyü samimi bir dille anlattı. İkili, 2022 yılında bir projede tanışmış ve kısa sürede birbirlerine aşık olmuşlardı. İlişkilerini kameralardan uzak tutmayı tercih eden çift, birkaç kez birlikte kameralara yakalanmalarına rağmen ilişkilerini gizli tutmaya özen gösteriyor. Ancak bu gizliliğin Sinem Ünsal için bir kırılma noktası olduğu söyleniyor. Sinem röportajında şunları söyledi. İlişkimde görünmez kadın olmaktan çok yoruldum. Aşık oldum. Bekledim, sabrettim. Ama zamanla onun hayatında sadece bir virgül olduğumu fark ettim. Ama onun tam cümlesi olmak istedim. Sinem Ünsal'ın bu ifadeleri, Ozan Akbaba'nın ilişkide kendisinden duygusal olarak uzak durduğu ve Ünsal'a karşı yeterli sahiplik göstermediği yorumlarına yol açtı. Sinem Ünsal, son aylarda sosyal medya hesabından yaptığı "Kendini seven kadın, sevilmeye dayanamaz" paylaşımıyla dikkat çekmişti. Bu paylaşımın ardından çiftin ayrıldığı ancak barıştığı iddia edilmişti. Ancak Sinem'in son açıklamalarıyla aslında bu süreçte birçok kez çabaladığı ve giderek daha fazla kalbinin kırıldığı ortaya çıktı. Duygusal anlar yaşayan oyuncu, röportajında şunları söyledi. Bir kadın bağırarak değil, susarak pes eder. Ben sessiz kaldım. Çünkü sesimi duyuramayacak kadar incinmiştim. Her şeyden önce ona olan güvenimi kaybettim. Sinem'in açıklamalarının ardından tüm gözler Ozan Akbaba'ya çevrildi.
Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre, Ozan Akbaba bu röportaj karşısında çok şaşırmış ve henüz bir açıklama yapma kararı almamış. Ancak bazı kaynaklara göre, Akbaba'nın bu ilişkiyi kurtarmak için son bir adım atmayı düşündüğü belirtiliyor. Sinem Ünsal, bazen birini sevmek onu elinde tutmak değil, bırakmaktır. O kadar sevdim ki vazgeçtim bile ama bir kadın kendini yalnız hissettiği bir ilişkide ne kadar kalabilir? Sözleri yürekleri parçaladı. Sinem Ünsal, bu büyük ayrılığın ardından eski haline dönmeye karar verdiğini söyledi. Bundan sonra sadece beni gören ve duyan bir hayata ihtiyacım var. Başkaları için yaşamayı değil, kendim olmayı seçeceğim, diyerek yeniden doğuşu müjdeledi. Sinem'in açıklamalarının ardından sosyal medya hareket